Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni, tekrar birlikteyiz. Transistör dünyasına bir göz atacağız. Diyotla ilgili olarak ne benzerlikleri var, ne farklılıkları var bir bakalım. Şimdi burada üç tane amca var. Yani bunların böyle karikatürize edilmiş olmasına bakmayın. Bu adamlar yani insanlığın başka bir boyuta geçmiş <laughs> yani olmalarını sağladılar bana göre. bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarına doğru bu arkadaşlar Shockley, Bardeen, Brattain nasıl okunuyorsa bu arkadaşlar bilim insanları ilk transistörü geliştirdiler. O zaman tabii e ne yapalım yani dedi millet. Yani bunu son kullanıcı olarak vatandaşın kullanılması tabii yani transistörlü radyolarla sağlandı ve tüm dünyada yani kullanılmaya başlandı. Daha sonra da tabii bilgisayarlarda şurada burada elektronik devre olan devre olan her yerde tabii ki de kullanıldı. Şimdi ben bunların kafalarına böyle B S falan yazmışım. Hani bu S yazan Shockley denen kardeşimiz, Bardeen bu. Doğal olarak Brattain da bu. Tamam mı? İki tane B var ama ben bilerek bir tanesini yazdım herhalde. Şimdi neymiş? Transistör sözcüğü yani tabii artık Türkçe'ye de böyle geçmiş. Transfer etmek ve resistor yani direnç anlamında iki tane sözcüğün birleşiminden transistör tadında bir şey elde etmişler. Yerine göre transfer ederim diyor, yerine göre direnç gösteririm diyor, engellerim diyor yani. Birazdan bu özelliklerin ne anlama geldiğini göreceğiz. Evet. Transistör yardımıyla elektrik sinyallerinin güçlendirilmesi veya anahtar olarak kullanılması sağlanmıştır. Pekala, hadi bakalım nasıl olmuş. Evet, ilk transistör. Şimdi diyeceğim ki ya ben hiçbir kitapta böyle fotoğraf görmedim. Yani bunlar nedir, bunu bilmek zorunda mıyım? Dediğim gibi ilk yapılan transistörü kendisine böyle hani referans kabul eden gene o karikatürize lezzet burada duruyor. Şimdi nokta temaslı transistör deniyor buna. İlk yapılan transistör bu şekildeymiş çünkü. Germanyum kullanmışlar. Yani burada malzeme olaraktan kullanılan germanyum olmuş. İlk denemelerde temas noktaları birbirine yakın yapmak zor olmuş. Bunun için de bak buradan kablo geliyor ya şurada. Evet, çözüm için inceltilebilen altın yani levha kullanılmış. Evet, burada P ve N tipi arkadaşlar var. Yani elektron eksikliği ya da elektron fazlalığına göre metal base, hani base ucu var ya, yani o base lafı buradan geliyor. Bunun üstünde yerleştirdikleri için. Burada sarıyla gösterdikleri yerlerde altın plakalar. Evet. İlk olarak böyle. Şimdi diyeceğim ki biz bunu mu bileceğiz? Hayır, aslında bak yani bu şekilden yola çıkarak, hatta transistörün sembolü bile bu şekilden yola çıkaraktan birazdan göreceksiniz. Yani elde edilmiştir. Bir taban var. Burada böyle çizgiler var. Ok içeriye, ok dışarıya. Bir bakacağız birazdan neymiş onlar.
Şimdi bakalım, bakalım, bakalım. Transistörün gene adam bu tatta geliyor bak. Dikkat et. Transistörün çalışma şeklini daha iyi anlamak için iki devre olduğunu belirtmeliyiz. Bak. Buradan ortadan böleceğiz. Bir bu tarafına bakacağız bunun, tamam mı? Bir de bu tarafına bakacağız. İki tane adam var, iki tane ampulümüz var. Bu şekilde bağladık. Yani bu iki devrenin davranışı diyotun davranışına benzetilebilir. P ve N tipi. Biraz önce üreteç olmadan yani diyot çalıştı mı? Hayır, çalışmadı. Bunlar da çalışmayacak. Bunlar uyumaya devam edecek. Lambalar yanmayacak. İki tane sanki karşılıklı duran diyot varmış gibi. Ama bu biraz tabii üst düzey bir bilgi. İşte arkadaşlar ben burada altını çizmişim. Replika diyor bakın. Yani bir kopyası sonuçta. İlk yapılan transistörün bir kopyası. Yani bak hani o altın hani plakalar var ya bak germanyum tabaka üstten o gelen şey. Yani buna benzer bir çalışma yapmışlar adamlar. Şekil bu yani. Yani gayet evet. Yani Bell laboratuvarlarında keşfedilmiş. Ve tarihine kadar bin dokuz yüz kırk yedide olmuş. İkinci Dünya Savaşı biteli. Yani artık yani top, tabanca, tüfek yapmamaya yani e, düşünebilmişler yani. Kendilerini biraz olsun hani bilime neyse. Sağ tarafta, ha, şimdi bunu ortadan ikiye bölelim demiştik ya. Sağ taraftaki devre yani üreteç bağlandı. Bakın dikkat edin, buraya artı bağlarsan sen bu taraf artı oldu ya, hemen elektronlar aşağı geldi. Eksi burası olursa tabii o oyuklar da hani artıyı temsil eden oyuklar da yukarı geldi. Bakın bunlar birbirinden uzakta olduğu için ayrı ayrı düşündüğümüzde yani lamba yanmaz. Ters kutuplandırılmış diyot gibi, hani diyota çok benzer yapı sunar dedim ya, işte bu. Şimdi devam ediyorum, devam ediyorum. Bakalım başka neler var elimizde. Sol tarafa bakıyoruz bu sefer de. Yanmıyordu ya biraz önce. Bak buraya. Şimdi üreteç var burada. Burası artı olursa yani sonuçta oyuklar kaçtı ortaya doğru. Burası eksi olursa elektronlar da ortaya kaçtı. Temas var bak burada, alver var. O zaman devre tamamlandı. Lamba yandı, adam uyandı. Yani ya da bu tek hücreli yani arkadaş. Evet, yani düzgün kutuplandırılmış diyota benzetilebilir. İşte sen bunları ayrı ayrı düşündüğünde iki farklı devre vardı ya. Şimdi bunları bir araya getirelim. Bak ne oldu. Böyle bakınca ayrı duruyordu. Böyle bakınca bir araya duruyordu. Ama şu anda ikisini birden düşündüğünde iki lambanın da yandığına dikkatinizi çekmek isterim. Şimdi burada ne oluyor? İki lamba da yanıyor. Bunun nedeni soldaki devrenin yeterli sayıda oyu sağ taraftaki devrenin hizmetine sunulmasıdır. Bak burada resmen şurada temas var ya arkadaşlar. Burada çaktırmadan bu iletkenlik sağlanıyor. Siz bakın ne yaptınız şu anda. Bu bir detay, karikatürize etseler de aslında kuvvetlidir. Yani transistörün yani içindeki fizik, iki tane diyot olduğunu bile çok az insan söyler, karşılıklı duran. Ben onun için bunu kullanmak istedim. Kafa karıştırmak için değil. Yani burada niye anlatmaya çalışıyorum ben? Sol taraftaki devrenin yardımıyla sağ taraftaki devreyi kontrol etmiş olduk. Buradan geçen akım sayesinde sağ tarafta da akım elde ettik, kontrol ettik, çalıştırdık burayı. Bunu işte transistör yani sağlamış oluyor.
Peki sembolü ne? Hani bak biraz önce şöyle bir hani base vardı. Hani o karikatürlerde de. Ondan sonra hani o altın plakalar falan vardı. Şöyle duruyordu ya. Bak görüyor musun çizgileri? Bak. Yani böyle. Onlar işte o altın plakalar. Bu da base. Yani bir tane de yuvarlak atmış adam bunun etrafına. En sonunda artık bunları birleştiriyorlar. Şimdi burada bu base dediğimiz kısım şuradan. Bak bu base hani o yani resmen hani taban gibisinden. Burası base olarak kalıyor. Tamam, taban. Şimdi kolektör dediğimiz şey yani toplayıcı demek Türkçesi böyle yazılıyor. Yani yayıcı, emitter dediğimiz kısımda şurada sembol olarak tabi bunun türleri var, birazdan göreceksiniz. Şuradaki şu ok mutlaka ve mutlaka bak bunları artık dışarıya çıkarıyoruz. Şöyle yapıyoruz biz. Şöyle bir sembol var. Mutlaka ve mutlaka burası C olsun. Kolektörün C'si, burası base'in B'si, burası da emitter'ın E'si. Şimdi mutlaka o ok emitter tarafında olacak. İster böyle olur, ister böyle olur. Mutlaka orada olacak. Heh, güzel oldu. Güzel oldu. Şimdi bakacağız onlara yani. Birazdan inceleme yapacağız. Sembol buradan geliyor arkadaşlar. Gerçek durumla benzerlik gösteriyor. Şimdi evet iki türü var. N P N türü var. Bir de P N P türü var. Şimdi bunu hem sembol olarak göstermişiz hem de böyle göstermişiz. Ne olmuş bak burada? Şimdi baktığınız zaman yani bir base'ten gelen akımla dikkat ederseniz kolektörden bu tarafa doğru bak oka dikkat et. Oka dikkat et. Hep ok yönünde gidiyorum. Dikkat et bak buna. Akım buradan çıkıyor. Base'ten geldi. Buradan da geldi. Artık birleşip buradan daha güçlü bir akım olarak sinyalin güçlendirilmiş hali deniyor buna işte. Daha yüksek bir akımla bu tarafa doğru geliyoruz. Bunu nasıl yaptık? Base'ten gelen akımla kontrol ettik. Güzel. Böyle bir durumda nasıl oluyormuş bu? Yani bu ok dışarıya doğruysa, yani bunu işte bilmen gerekecek. Bu ok dışarıya doğruysa hani akım gidiyor gibisinden bunu istediğin şekilde benzetebilirsin. Hani ben dışarıya böyle gönderiyor diye elektrona veriyor. Elektron hani emitter, elektron, ok dışarı bir şekilde ezberleyelim. N tipi negatif demek ya, N P N oluyor. Şimdi base her zaman arada ya, bak o hep tek başına duracak, dikkat et. Diğer ikisi birbirinin aynısı olmak zorunda. Yani birisi sana emitter'la kolektör yani e, aynı tür yarı iletkendir dediğinde buna evet demek zorundasın. Base hep farklı olacak. Diğerleri aynı olacak. Ona dikkat. Bu gelebilir. Şimdi P N P tipi yani pozitif. Bu bak ne oldu şimdi? Emitter'dan geliyoruz bu sefer de. Şöyle emitter'da bak ok her zaman emitter'da. Burada alt tarafta olmuş, burada üst tarafta olmuş fark etmez. Eğer emitter'dan geliyorsa ne olacak? Buradan emitter'dan geldiğinde bunu bölüyorsun buradan. Mutlaka bak şöyle şuna dikkat edin. Mutlaka ve mutlaka kolektörle emitter arasında geçen bir akım var. Bak dikkat edin. Emitter'la kolektör arası mutlaka burada bir düz bir akım var. Şimdi sen asıl bunu verdiysen o zaman bir kısmını buraya gönderiyorsan bir kısmını da buraya atmak zorundasın. Tabii ki de akım bölündü bakın şu anda burada.
Yani bunlara dikkat. Yani çok küçük böyle noktalar var. Çok küçük noktalar var. Yani akımın yönünü ben nasıl bileceğim? Yani öyle düşünme. Hangisinde ne yapılacağına bakacaksın bak. Pozitif. Yani dağıtmak mı pozitif anlam taşır yoksa yani toplamak mı? Toplama pozitif. Bak bu adam topladı. Buradan akım dışarıdan geldi. Emitter'dan geliyor bak. İçeriye doğru geliyor. Bir düz geçen olacak. Buraya geçiyorsa buraya da gelecek. Dikkat et. Burada böyle bir geçiş var. Doğrusal bir akım geçişi var. Burada pay ediyorsun. Ona dikkat. Burada da diyotu bir daha böyle hani P N göstermişiz. Hani artı taraf pozitif, artı negatif, negatif denmiş. Evet. Devam ediyorum bakalım. Bu sembolleri de inceden tanıttık. Şimdi bu transistör denen arkadaşlarla ilgili olarak iki tane çok klasik kullanılan cümle var. Yok efendim sinyal yükseltici olarak kullanılır. Yok efendim anahtarlama elemanı olarak kullanılır. Ne anlıyorsan anla. Şimdi gene bu arkadaşları buraya koyduk. Evet böyle mesela bak şurada bu dışarıya doğru olmuş değil mi? Burası ne bak bunu unutmayalım. Burası emitter, burası kolektör, burası base. Her zaman emitter şu okun olduğu yer olacak. Sembolü aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir der. Oku gider kolektörün oraya atar, yanlış yaparsın. Her zaman emitter tarafında olacak bu. Şimdi adından da anlaşılacağı gibi, yani şurayı kastederek söylemişim. Elektrik sinyalinin güçlendirilmesi anlamındadır. Amfiye bağlı diyorsun ya, sen mesela mikrofonla güzel güzel konuşuyorsun ya da şarkı söylüyorsun, ortalık inliyor yani, değil mi? Ses mikrofon sayesinde devreye girip, bak buradan devreye girdi diyelim ki. E, güzel. Ondan sonra tabii ne olacak? İşte yani emitter, yani şu arkadaşımız ya, buradan akım böyle hani buradan çıkacak, güçlendirilmiş olarak şöyle çıkacak. Buradan geldi, sinyal geldi. Evet, buradan da hani böyle olacak. Buradan toplanacak ve sen burada daha güçlü bir sinyal elde edeceksin. Yani ben buna baktığım zaman N P N olduğunu dağıtıyor. Da hani negatif anlam, yani dağıtmak pozitif anlam olmaz. N P N tipi kullanılmış mesela. Şimdi daha şiddetli olarak çıkıyor. Mesela yükseltici olarak kullanma bu şekilde olabilir. Şimdi bakalım başka ne olmuş? E, anahtar elemanı olarak kullanılma. Hani bu bildiğimiz odaya girdiğimiz zaman ışığı yakma yakmama sıfır bir. Hani şu klasiktir, aç kapa tadında bu uzaktan kumandalarımızda bile var bak, sıfır var bir var değil mi? Yani elektriği vereceğiz mi vermeyeceğiz mi? Yani artık bilgisayar dünyasında ikilik düzende yani var mısın yok musun anlamına geliyor. sıfır yoksun, bir varsın anlamına geliyor. Burada ise transistör açma kapama anahtarı olarak kullanılmaktadır. Bir devre ile diğer devrenin kapatılması sağlanmaktadır. Avantajı ise kıpırdayan parçaları olmadığı için bozulması, kırılması pek de mümkün değildir. değildir. Daha hızlı bir şekilde işlemi görür. Mesela bilgisayar işlemcileri değil mi? Şimdi transistörde öyle şekil mekil yaptık, karikatür yaptık ya.
Yani özetlersek nedir peki transistörle ilgili olarak ne, ne diyeceğiz biz vatandaşa? Burası güzeldir arkadaşlar. Burayı iyi bir daha bir hani okuyun, not alın kendinize göre demek istiyorum. İster yükseltici, ister anahtar görevi görsün. Base, emitter ve kolektör olarak üç katmanı var. üç tane bacağı olan, yani üç tane böyle hani iki ucu yoktur. üç tane böyle hani çıkıntısı vardır. Yani devre üzerine bağlanan, onun için her biri birine yani denk geliyor. Şimdi bu yeşil yerden itibaren biraz önemli oluyor. Buraya dikkatimizi toplayalım. Base akımı olmazsa, dikkat, base'den akım göndermezsem, bu işte böyle minik bir akım atıyorsun oradan. Yani kontrol etmek anlamında. Base akımı olmazsa kolektör ile emitter arasında akım geçmez. İnanılmaz bir direnç oluşur. Evet, akım geçmiyormuş. Bak, base'den akım göndermezsem elde var sıfır diyor. Ne oldu? Bilgiyi göndermedim. Ancak base'de, base ucunda küçücük bir akım bile olsa kolektör ile emitter arasında hemen akım geçer. Böylece transistör küçük bir akımla büyük bir akımı denetlemiş olur. İşte biz bu anlamda anahtarlama elemanı diyoruz. Bir anahtar olarak kullanıldığında base'e verilen küçük bir akım güçlü bir akımın devresini tamamlamasına izin verir. Biraz önce hoparlörün dibindeki adamın hani yüksek sese maruz kalması gibi. Peki yükseltici olarak kullanıldığında zayıf sinyal base'e akım şeklinde verilir. Bu da kolektörden emitter'e büyük bir akım geçmesini sağlar ve sinyal yükseltilmiş olur. Evet, güzel, güzel özet. Beğendim. Kendi yazdığımı beğendim. Ha, peki bu bizi nereye getiriyor? Yani bilgisayarı söküp takar mısın bilmem. Yani kasalı bilgisayarım var, laptopum var bilmem. Ama değil mi, bilgisayar almaya gittiğimizde insanlar bize söylüyor o i üç, o i beş, o i yedi, Intel'in hani reklamını yapmış gibi olduk ama işlemciler hani üç, beş, yedi gibi giderek de pahalılaşıyor. Bu şekilde ifade ediliyor. Transistörün anahtarlama özellikleri bilgisayarlarda her şeyin ikilik düzende, binary system deniyor ya bu. Yani sıfır veya bir şeklinde düzen almasını sağlar. Bilginin verilmesi bir, verilmemesi sıfır anlamında kullanılıyor. Günümüzde milyonlarca transistörü aynı yerde anahtarlama işlemi yaptığı entegre devreler bulunmaktadır. İşlemcileri bu anlamda kullandık. i üç, i beş, i yedi gibi. Şimdi gelelim entegre devreye. Adamın alnına yani e, evet K'yi çakmışız. Bu adam da Kilby, Kilby nasıl okunuyorsa artık. Bu amca tek parça yarı iletken yani devre elemanını, yani entegre devreyi yani e, yapan, bulan, yani e, insanlığın hizmetine yani sunan vatandaş ve iki bin yılında da Nobel ödülünü almış. Yani transistörlerden başka da içeriğinde hani böyle şöyle şeyler oluyor ya arkadaşlar, mutlaka bir şeyleri böyle parçalarken görmüşsünüzdür. Böyle bacakları oluyor böyle o taraftan, buradan da böyle oluyor böyle.
Yani kırıp dökerken böyle bunların içinde bir sürü şey var. Yani sadece transistör değil, başka devre elemanları da var. Adam bunu yani yaptığı cihazın hani nasıl diyeyim ana parçası olarak, entegre devresi olarak satıyor. Sen diğerlerini kopyalasan da bunu kopyalayamadığın için, içini göremediğin için ona özgü oluyor. O firmaya özgü oluyor. Aynısını yapamıyorsun. Yani değil mi? Ben mesela sen kendi uçağını niye yapamıyorsun şu anda? Alalım gidelim kopyalayalım. Yani gidelim F on altının bütün elektronik sistemlerini yapalım. E yap, en sonunda bak orada bir ana işlemci oluyor, entegre devre oluyor. Kopyalayamıyorsun onu işte. Adam onu satıyor zaten sana. Evet. Son olarak da son olarak da yani o küçücük transistörlerin hani bir karşılaştırmasını söyleyen. Bakın bu bir saç teli arkadaşlar. Yani bildiğin incecik saç teli, içindeki yani daha altyapılarını da görebiliyoruz. Şurada da minicik temsilen bir tane transistör görüyoruz. Şimdi hani böyle televizyonlarda falan görmüşsündür. Beyaz beyaz eldive, elbiseler, eldivenler, gözlükler, saçlara bereler, mereler her şeyi takıyorlar ya. Toz zerreciğinin olmadığı ortamlarda çalışıyorlar ya, işte saçın böyle olduğu bir yerde sen bununla çalışırsan e, tabii ki de saç olmamalı orada, kepek olmamalı, sağını solunu kaşıyıp deri döküntüsü yapmaman lazım değil mi? İşte günümüzde teknoloji transistörleri giderek küçültmekte ve aynı büyüklükteki yere daha fazla transistör yerleştirebilmektedir. Evet, on dört nanometre yani mimarisine sahibiz şu anda nanoteknoloji ile ilgili olarak. Aynı yere daha çok, mesela bu kadarlık bir işlemci var ya, ama i üç olunca ucuz oluyor. Aynı yerde i beş olunca daha fazla sayıda transistör, i yedide daha da fazla transistör diyoruz. O zaman da parasını ödüyorsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kalın sağlıcakla. Şimdiden sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Hoşça kalın.